Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu botumun videolarını izleyeceğiz. Mama'nın videosunu izleyeceğiz. Bir like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bomba bir abone sayısı bekliyorum arkadaşlar. Ee, hemen size bir şey göstermek istiyorum. Kanalda arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz şu videodan kaç görüntülenme var? yirmi dokuz. İzleyen kişiler bu videoyu görürse, yani izlerlerse, tek isteğim arkadaşlar, bunlar, bu kişiler kanala abone olsun arkadaşlar. Bakın size bir sözüm olsun. Size bir sözüm olsun. <clears throat> elli abonede yüzümü göstereceğim. yüz abonede bir daha yüzümü göstereceğim. yüz ellide bir daha, iki yüzde full yüzümü göstereceğim hep. Yüzüm olacak tüm videolarda iki yüz abonede. Ha, yüz, yüz elli falan abonelerde. Hadi bakalım. Devam edelim. Şu mamanın videolarını izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Şunun bakın.
Water.
Batu. Batu.
Nice. Ah, mama.
Salak. Burada bir jumpscare bekleyeceğim.
Oh.
Birçoğunu izledim arkadaşlar.
Okay.
Evet.
Ah,
Hoca ayağı, ayağı acıyanlar bir abone olsun ya. Ayağı acıyanlar bir abone olsun. E T S M Kredi ne?
thank you.
Tipi kaydı.
<laughs> Mama.
Oha.
Oh, mama.
People think I'm obsessed with this, but I'm okay with it. I am obsessed with it. And
Eh? Whoa. Bum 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 bum. Oh, oh, mama.
Şu adama salak diyenler bir abone olabilir mi ya? Maymun.
Okay. Mama.
Ses kötü gelmiş. Ee, yapmış tamam. Bu yapamaz. Kesin yapamayacak. Ha, salak.
Oh, mama.
What? Ha, burayı da izledim.
Nice.
Vallahi.
Dos.
Arkadaşlar ben buraya bakmak istemiyorum ya. Ben buraya bakmam zaten izledim.
이, 일. 아!
Aa, bunu da izledim.
Built different.
Bunu da izledim. Dün yarısını izlemişim ya.
Yeah! Yeah!
Bunu izledim mi? İzledim galiba.
쿵 티키 타카 타카. 쿵 티키 타카 타카.
Burada kapı açılacak mı acaba?
쿵 티키 타카 타카.
Hep böyle olur böyle videolarda, evet.
어, 마마.
Bu ne? <laughs> Çalışıyor mu lan? Evet arkadaşlar. Günlük dozunuzu almak istiyorsanız böyle çalışmayacaksınız. Tam olarak şu adam gibi çalışacaksınız. Tam olarak kollar şöyle arkadaşlar. Böyle bakın. Devam ettirelim. Nasıl artık yanlış yapmayın. Artık yanlış çalışıyorsunuz oğlum ya. Yanlış çalışmayın bakın.
Nice.
Evet böyle çalışacaksınız. Devam. Abi ben bu videoyu küçükken izlemiştim.
마마.
dokuz yaşımda falan mı? Yok lan. Öyle izlemiştim. Altıma bıraktım anasını satayım. Şaka şaka. Bunu tabii kağıttan kendi çizdi. Alttan biri sıkıyor onu oğlum, o kadar da değil ya.
마마.
Mama mama mama.
Oh mein Gott, what the...
오케이. 가자, 마마.
Bu arada evet tutuyorlar.
오. 마마.
Ay her şeyi izleyince benim niye gözüm acıyor ya? Kardeşim.
오케이. 마마. Potato. 음.
Ay.
바나나.
Aynen. Muz yiyor şu an.
음.
Ben de küçük domatesleri çok severim bu arada.
Nice. 음. 음? 음? 아, 오케이, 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 오케이. <laughs> 음.
Bunu mideniz bulanabilir.
잘 나왔어요? 아!
Bunu da izledim. Videonun yarısını izlemişim.
어, 잠깐만. <laughs> 마마?
Bunu, bunu da izlemeyen yoktur artık.
Ayva yedim. Buraya kadar izledim. Bunu izledim. Ya salak. Ama içemiyorum. Ne yapmalısın? Nice.
Nice.
Oha. Bıt. Ama o şeyine vuruyor, gördünüz mü? Rastgele yerine vurmuyor.
Oh! Oh!
Abi bunu bile bile yapıyor ve altta su var arkadaşlar. Altta bir tane kaba su koymuş, parçalanmadı. Yoksa annesi de onun kafasını parçalardı. Evet arkadaşlar, burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Videoyu... Hmm, hmm. Şurada ip var. Görüyorsunuz. Şurada ip var.
I gotta go. Gotta go.
Mama? Gotta go.
Mama. Buraya kadar izlemiştim galiba. Evet, tam buraya kadar izledim arkadaşlar. Orada gitti. Bu ne? Gözümü birazcık şey oldu yani. Tövbe estağfurullah, ne oluyor? Tipsiz. Tipsizliğin daha da tipsiz oldum. Ama
Oh. Mama?
ya salaklar var ya. Iy. Aa.
How?
Aa. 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 Aa, çok acıyor. Parmağım. Aa. <laughs> Ananı. Parmağı canlar abone olsun.
Mama?
Iy. Arkadaşlar bu arada doğru değil bu. Sakın mal gibi gidip bir şey yapmayın, onu açmayın.
Oh, 뭐야?
Nasıl yapıyorlar lan o zaman bunu derseniz arkadaşlar. İlk orayı açıyorlar. İçine koyuyorlar. Onu, onu sonra bıçakla düzleştiriyorlar. Cımbızla ucunu bağlıyorlar kardeşim. Bu kadar basit. Ama siz de gidip denerseniz anneniz de <laughs> gerisini biliyorsunuz.
Salak. Aha.
오케이.
O abi o kol gitti. O kol gitti.
어? 찌 마마.
Şunu yapabil. Aha kolum. Kolum acıdı. Protein mi? Bibisinin amı.
오케이.
Yavaş. <laughs> Sese bak.
아.
Bak.
오.
Bizden katır kutur bir şey gelmesi lazım doğru.
<laughs>
Olmuş ki. Diğer videolardan bu ne?
It's physically impossible for two hammers to bang together and for them to explode.
Bunu hiç izlemedim.
오케이. 마마.
Mama.
어. 이거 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 이거. 보잉? 어. 응? 마마?
Ye belki gözünde çıkar. Burada sarı dolar yiyeceğiz, o yüzden hayır.
오케이.
Bilenleriniz vardır. Artık bu videosu, bu videosunu görenler varsa bakın
마마?
yorumlardan şöyle şu yazıyı görerseniz zaten iş bitmiş, yaş bitmiş kardeş.
오케이.
Onun hemen
따라. 마마?
direkt on ikinci dakikasını açarsanız görürsünüz. Oha! Aa, elim kıtladı.
오, 마마?
Evet. Salaklık yapacaksın biliyorum. Salak. Abi şu an dışarıda inanılmaz bir kar var.
Nice.
Göstersem mi bilemiyorum.
How?
Cam hep kar oldu.
으쉬.
Abi çok güzel yağıyor bu arada.
마마?
Görenleriniz vardır. Yani iyisiniz, kış tatilindeyiz ya. Hadi, hadi iyisiniz.
No.
Bu kadar basit. Ama dalga geçtin şu an adamla.
Thank you. 계란 후라이 먹어야지.
O nasıl üstten damlıyor lan diyecekseniz annesi kırıyor. Aa! Oha lan. Şimdi fark ettim adam ne kadar kaslı.
샬라카툴라 매지카풀라 비비티 바비티 뿌.
Ya bunu düşmeyecek kız benim. <laughs> Şaka şaka. Bunu düşmeyecek kız. Adam kaslı kaslı. Ama Japon nerede hangi nereden bulacaksanız bulursunuz artık.
뭐야? 진, 진짜.
Ben bir noodle yiyeyim dedim. Sosu çok az geldi. Sosu da çöpteydi bak. Sosu döktüm. Sosu çöpe attım.
어?
Bir daha dökmem diye. Sosu çok az geldi.